Merhaba çocuklar, ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Mutluluğun Kokusu. Hepinize iyi dinlemeler. Mutluluk kokar mı? Dedi Tavşan Loya, arkadaşı Sincap Vicky'ye bakarak. Bence kokar diye cevap verdi Sincap Vicky. İki yakın arkadaş Loya'nın annesine vermek istediği o mor çiçeği arıyorlardı ormanda. Doğum günüydü annesinin. Dimdik yolları, su birikintilerini geçtiler. Devrilmiş ağaçların kocaman köklerini aştılar. Loya çiçeğin adını hiç bilmiyordu. Sadece annesiyle bir gün ormanda gezerlerken annesi o çiçeği koklayıp "Ne kadar güzel kokuyor" demişti. Vicky, "Sence de adını bilmediğimiz bir çiçeği kocaman ormanda aramak biraz saçma değil mi Loya?" dedi. Loya ise kendinden emin bir şekilde "Hayır, o çiçeği mutlaka bulacağız ve ben anneme götüreceğim" dedi. Vicky, Loya'nın bu kararlılığı karşısında hiçbir şey diyemedi. Ormanda yürümeye devam ettiler. Saatler geçti. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Karınları da acıkmıştı iki arkadaşın ama hala bulamamışlardı mor çiçeği. Hava karardıkça soğuk oluyor, karınları iyice acıkıyordu. Tam o sırada "Buldum" diye bağırdı Loya. İşte tam şurada. Oh be diye sevindi Vicky. Çünkü acıkmayı hiç sevmezdi. Loya koşarak gitti çiçeklerin yanına. Tam üç tane aldı çiçekten. Bu ben, bu babam, bu da annem. Tamam artık gidebiliriz dedi Loya ve sımsıkı tuttu çiçekleri. Hava iyice kararmıştı. Serinlik artmış, ağaçlar rüzgarla birlikte bir o yana bir bu yana savrulurken çatır çutur, vır vır, vuv vuv sesler çıkarmaya başlamışlardı. İki yakın arkadaş biraz korktular. Tam o sırada bir ses geldi uzaklardan. Tilkiydi bu. Onun ayak sesleriydi. Tavşan Loya da, Sincap Vicky de çok iyi biliyorlardı bu sesi. İki yakın arkadaş hızlıca koşmaya başladılar ormanda. Bir an önce eve gitmek için tüm güçlerini kullandılar. Nefes nefese kaldılar, yoruldular. Derken koca ağacın gövdesini fark etmedi Loya ve pat diye düşüverdi yere. "Loya, Loya iyi misin?" dedi Vicky telaşla. İyiyim ama çiçekler, kaybettim onları, düştüler elimden dedi Loya kaygılı bir sesle. Boş ver artık Loya dedi Vicky. Tilki bizi görmeden gitmemiz gerek. Elinden tuttu arkadaşının ve kaldırdı ayağa. Başladılar tekrardan koşmaya. Loya bir yandan koşuyor, diğer yandan ağlıyordu. Geldiler sonunda yuvalarına. Nefes nefese kalmış bir halde çaldılar kapılarını. Yan yanaydı yuvaları. Anne tavşan açtı önce kapıyı. Neler oldu? Neden nefes nefesesiniz? Hem sizi çok merak ettim. Nerelerdeydiniz? Dedi. Ve aynı telaşla anne sincap da açtı kapıyı. Ah çocuklar, çok telaşlandım. Nerede kaldınız? Dedi. Loya ve Vicky birbirlerine baktılar. Daha sonra hoşça kal Loya dedi Sincap Vicky. Yarın görüşürüz. Görüşürüz dedi Loya ve iki arkadaş girdiler içeri.
Loya girer girmez başladı her şeyi anlatmaya. Çok üzgündü. Senin için bütün ormanı gezdik. Yolları aştık. Tümseklerden geçtik. Tam buldum diye sevinmiştim ki tilkinin ayak seslerini duyduk. Koşarken de fark etmedim ve bir ağaç gövdesine takılıp düştüm. Sonra da kaybettim çiçekleri işte, dedi. Anne tavşan sımsıkı sarıldı yavrusuna. Biliyor musun Loya, seninle gurur duyuyorum, dedi. Gerçekten mi, dedi Loya. Sana doğum gününde hediye veremedim diye üzülmedin mi yani, diye devam etti. Sen bana hediyeni verdin ki Loya. Çok cesur bir kızım olduğunu gördüm ve benim için yaptıklarını. Bu bence harika bir hediye bana. Loya o akşam çok yorgun olduğu için yemek bile yemeden hemen uyudu annesinin kucağında. Maceradan maceraya koşmuş, duygulardan duygulara geçmişti o gün. Ve tüm bunlardan sonra biraz daha büyüdüğünü fark etti Loya. Büyümek sadece yemek yiyerek olmaz ki. Hisler büyür, anılar büyür, sevgiler büyür. Ve biliyorsunuz ki mutlulukta kokan bir şeydir. Annesine sarılınca yavrular ve yavrusunu sarmalayınca anneler bu eşsiz kokuyu her daim yanında hissederler. Aa, bir de unutmadan Loya'nın düşürdüğü çiçekler vardı ya hani, onlar tam da orada toprağa karıştılar ve bir zaman sonra yeniden açtılar. Böylelikle mutluluk kokusunu tüm ormana yaydılar.